Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte odamı boyayacağız. Hadi boyuyoruz. Arkadaşlar şimdi şuraya boyayacağım. O içinde boya kalmamış. O zaman boyaya sokalım. Nasıl yapacağım? Yeterli oldu. Şimdi boyamaya geçelim. Siz de abone olun. Sizin için o kadar uğraşıyoruz. Hatta sizin için yeni kanal açtım ya arkadaşlar. Onun için siz de yeni kanalıma like atın. Bu şey yok, ters yaptım. Hadi boya boya boya. Ya bu niye boya olmuyor? Hemen bitiyor içindeki boya. Şöyle bekleyelim ki damlaları şey olsun. Bitsin. Allah. Nasıl boyamaktı be? Oh. <laughs> Siz de abone ol, abone ol, abone ol. Boya, boya, boya. Ama olmuyor bir türlü boyaması. Boyanmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi başkasıyla yapacağım. Çünkü bir şey olmuş ama ne olmuş? Şimdi size göstereceğim o da ne halde diye. Bakın arkadaşlar, şöyle şurayı kapanmıyor. Şöyle. Üst taraf boyandı. Şu ışık yeri de boyandı. Şuraya boyuyordum, boyanmadı. Bakın nerede? Bakın çok da belli olmuyor da neyse. Arkadaşlar bakın bu yıldızları çok fazla eskiden annem ve babam yapmıştı. Ben hiç hatırlamıyorum. Şimdi bu boya odam bembeyaz olduğu zaman çok güzel gözüküyor. Sonra size göstereceğiz. Acaba nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi boya yapacağız. Yine de.
Of, böyle boya <laughs> ben yamuk yamuk duruyorum. Biraz ağır olduğu için. Biraz boya ekleyeyim. Ama onun rengi yeşilleşmiş. Yeşilleşmiş. Şöyle biraz bekleyelim de ondan sonra hepsi gitsin. Bittiğine göre devam edelim. Oh. <laughs> Bir kat daha yapacağız arkadaşlar. Ya 3 ya da 2 kat yapacağız. Ya ben niye yapamıyorum? Evet. Boya, boya, boya. Böyle işte tutalım. Tamam. Oh. Biraz fazla ağır. Böyle. Korkuyorum ben. Bir şey çarpacağım. Usta oldum. Usta, usta. <laughs> Şöyle. Oh. Çık ayağımdan terlikler. Ah, şimdi size manzarayı göstereceğim. Bakın. Belli oluyor bakın. Böyle. Burası da bizim balkonumuz. Buraya bir şeyler koymuşlar bakın. Elektrik gibi bakın. Bir şey belli olmuyor ortalardan da. Neyse. Ben de burada yataktayım. Oo. Arkadaşlar, babam yardım etti bize böyle her tarafı biraz böyle. Hangi taraftan başlayayım? Şu taraftan, şu taraftan başlayayım. Olur mu?
Olur. Hadi bakalım.
<laughs>
Bu kimin odası?
Bizim. Oh. Bayağı bir ağır bir şeymiş. <laughs> Şunlar rahat yapamıyorum çok. Geriye git bakayım sen.
Kristina boyacı.
<laughs>
Kristina Usta.
Arkadaşlar bakın şu tavana bakın, şu alttaki farka bakın. Çok değişik değil mi boyaları?
Evet.
Bu yamuk duruyor.
Eline sağlık Kristina Usta.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ne zaman bitecek?
Bilmem. Diğer tarafa geçelim mi? Yani o taraf.
Sen, benim usta sensin, ben bilmiyorum.
<laughs> Bu söyle.
Ben usta değilim ki, ben çırağım. Sen hayır.
Sensin usta. Usta sensin. İkimiz ustayız. Şu tarafı yapayım mı?
Vay. Bilmiyorum, usta sensin.
Ya bu söyle.
Senin yere yapabilirsin.
Nereye yapacağım?
İstediğin yer.
Sen söyle. Ben bilmiyorum. Hep aynı yere yapmışsın çünkü. Oh. Ve şu boyaları azaltın. Arkadaşlar siz de abone olun. Sizin için o kadar uğraşıyoruz. Hatta sizin için yeni kanal açtım ya.
Vay be.
Arkadaşlar şimdi odamın son halini göstereceğim. Burası ablamın yatağı. Ablamın eski fotoğrafı. Bunu kendisi yaptı şu yukarıdakini. Sonra burası da çekmediğimiz. Burası ben ana sınıf fotoğrafım. Burası da benim yatağım. Şöyle duvarlar bembeyaz. Evet. Burada da oyuncaklarım var. Burası da kıyafet dolabım. Bunlar da çekmeceler. Böyle <laughs> işte. Bakın şu şurada da saat var. Böyle kapıda böyle sis var. Eskiden bizim yatağımız böyle iki katlıydı. Şimdi böyle giriyorsun, kocaman bir yatak çıkıyor karşına. Onun için biz de iki tane böyle, bu yatak benim, bu yatak da ablamın. İşte bu kadardı. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>